Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Eggwars siz yanımda Eray, Dutçu ve Miraç var. Arkadaşlar bu videoda shift'e basmadan win alabilecek miyiz bakalım. No Shift Challenge başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, Dutçu, Eray ve Miraç kimlikleri ifşalandı. Arkadaşlar e, bu arada e, bir şeyden bahsedeceğim. Altyazı ben koymuyorum arkadaşlar altyazıları. Altyazıları YouTube kendi koyuyor veya bir tane arkadaşımız yapıyor, bilmiyorum. Lan shift'e basacaktım bak yine olmadı. Eee bilmiyorum neden olmuyor. Bu arada shift'e basamayacağım göstereyim arkadaşlar hemen. Shift yani sneak, jump, sneak burada. Diğer ayarlarımı da görebilirsiniz böyle. Ha bunu da söylemiş olayım. Şöyle. Zaten çok bir ayar yaptığım yok yani. Bir koşma tuşunu falan değiştiriyorum. R çok rahat geliyor bana. E, yolu arkadaşlarım yapacak. Ara sıra ben de dalgınlığıma gelebilir, düşebilirim. Üçüncü denemem arkadaşlar, açık konuşayım. İlk deneme çok güzel video olmuştu fakat Bandicam hata verdi. Ya ben de kendimden çektiğim çile çile değil arkadaşlar ya cidden. Güzel bir bilgisayar olsa da O B S'ye geçsek. Zaten oğlum söylemediyorsunuz, ifşalandı kimlikleriniz, video çektiniz. <laughs> Ha tamam. <laughs> Eray'ı trollüyordu arkadaşlar şu an. Tabii Eray bu videoyu izliyorsa <laughs> aga be yapacak. Kırıldı. Arkadaşlar bu arada facecam için artı otuz like tekrardan. Bu video için de yapıyorum. Diğer video için yapmayabilirim. O yüzden bu şansı değerlendirin bence. İyi R K O çektim yalnız. R K O. Cip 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 cip. Güzel. Şuradan hemen. Arkadaşlar artı otuz like artı yorum atarsanız kardeşim bir şey konuşuyoruz ama şurada tatlı tatlı değil mi? Oh, Dutçu is here. <laughs> Arkadaşlar hemen shift'e basmadan yol bir deneyelim mi ya? Hadi merak ettim, deneyelim. Çapraz bridge. Bakın arkadaşlar Brezilya yapıyor, yapabiliyor olsam çok iyi olurdu da. <laughs> Arkadaşlar ya. Böyle oluyor işte arkadaşlar. Shift çok önemli bir şey ya. Ya Brezilya bilmeyenler için tabii. Bilmeyen demeyelim, yapamayan diyelim. Çünkü öğrenecek bir şey değil aslında. Ders değil çünkü. Beceri lazım. Ben hızlı yol yapabiliyorum da hızlı yolda shift'e bas çek yapıyorsunuz biliyorsunuz ki. Shift'e bas çek yapıyorsunuz. Altyazılar şu an e, yine eklendiyse Tuğçe beni trolleyemedi. Altyazılar eklendiyse e, ben e, evet diyorum, o hayır diyor altyazı. Yani allak bullak bir altyazı var. Yani düzeltilmesini istiyorum. Benim sesim bu kadar anlaşılmaz değil arkadaşlar ya. Ay Dutçu nasıl düştü? Çupurluk diye düştü.
Uf. İyi vurdum ha. Has. Ben de cupurlup diye düştüm. <laughs> Salın lan demir salın. Arkadaşlar bakın video çekiyoruz burada. Demir salmıyorlar, görüyor musunuz? Ya şu shift'e basabileyim mi artık? Bakın arkadaşlar sesi duyun. Geliyor değil mi size de ses? Size geliyorsa videoya da gelir. Ya bakın demirleri de çalamıyorum ki arkadaşlar. Şu güzelim demirleri çalamıyorum shift'e basıp. Hepsini böyle toplayamıyorum bir anda. Nereden bir shift olduğunu. Ya zaten shift'e basmıyorum oyun boyu. Bak shift'e şimdilik göstermelik basıyorum. Shift'e olunca bakın arkadaşlar şöyle oluyor. Ama ben böyleyim. Yani no shift challenge başarısız değil arkadaşlar. Bunu sadece zaten göstermek için yaptım. Yani merak eden arkadaşlar olacaktır illaki. Onları mutlu etmek, meraklarını gidermek amacıyla yaptım. Şu shift'e basmayı iki kez yaptım ama yani clickbait falan değil arkadaşlar. Shift'e basmıyoruz oyun boyu yani. Sadece size göstermek için yaptım. Eğer itirazı olan arkadaş varsa ikinci bölümde gelir. Onda hiç, hiç hiçbir türlü basmam. Yani daha yeni video fikirleri var. Daha üç tane daha video fikrim var bu arada. <clears throat> Tasarımcım biliyor bir de. Çünkü thumbnail'ları hazırlıyor da. Thumbnail'ı beğendiniz mi arkadaşlar? Bu da mükemmel oldu bana göre. Bence mükemmel thumbnail. Bence mükemmel yani. Kaçınılmaz. Arkadaşlar burada iki günde bir video atmaya başlayacağım. Klavyeden nasıl göstereyim Eraycığım ya? Gösteremem ki. bir K'da mousecam, mousecam değil handcam de yapmayı düşünüyorum aslında ama teker teker de yapabilirim aslında, fark etmez. Bakın deneyelim biraz. Basamadan düştü anasını satayım. Yemin ediyorum bilerek yap yapmıyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum ya. Ya deneyin isterseniz siz de. Ben bile bu kadar yani şey olmama rağmen, deneyimli olmama rağmen düşüyorum arkadaşlar, basamıyorum yani. Shift hayat kurtarır. Şu hayat kurtarı gibi oldu. Slogan. Egg Wars sloganı Shift hayat kurtarır. Kim gerçek yapıyor ya? Arkadaşlar artı otuz like bekliyorum bakalım. Artı otuz like gelirse facecam gelecek ve sürpriz bir facecam gelecek. <clears throat> Bunu da söylemeyeyim. Arkadaşlar yani merak edenler varsa like butonuna bastı şu an. Abone de olursanız çok sevinirim yani. üç yüz abonede özel bir içerik geliyor. Has bir içerik. Ee, bayağı video, video biriktiriyorum. Eskiden böyle yapmıyordum. Daha amatör çalışıyorduk. Şimdi çok profesyonel değiliz ama yine de düşünüyoruz arkadaşlar yani. Bu kadar sınava rağmen. Yani siz canlı derstesiniz. Benim nasıl şey yaptığımı düşünmüyorsunuz arkadaşlar, biliyorum ama yani ben okula gidiyorum biliyorsunuz ki. Buradan da lan blok bitti elimdeyken. Aa öldürsem biraz. Aga be. Lan oğlum niye çalıyorsun lan? Oğlum o, o çocuk niye çalıyorsun lan o çocuğun? Ben de öldürecektim. <laughs> Böyle çalarak geldi işte buralara. Görüyorsunuz değil mi? Şu sıfata bakın. Gel lan burası sıfatsız.
<laughs> Ya her türlü tatlı da yani şimdi. Bottan başka bir de bir şey yok. Bu Allah'tan buraya shift sol tık yapınca direkt hepsini alıyor ha. İyi olmuş. Dur göstereyim. Gösteriyorum. F birde. Ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar şu tipe bakar mısınız? Dıdın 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 dın. Oğlum videoda çok komik gözüküyor. Oha kazandık. Arkadaşlar öyle öyle olsun bu oyunda yani. Bu videomuz da böyle olsun. Bence güzel video oldu. İkinci parta geçmeyeceğim arkadaşlar çünkü e, yani ara sıra kötü partlar geçebiliyor. Çok güzel olduğunu düşünüyorum videonun. Dutchu'yu da tatlı tipini gördünüz zaten. <laughs> Onu da sevdim yani tipini. Bu arada arkamdaki partiküller mükemmel değil mi? Mükemmel. Arkadaşlar öyleyse videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açın arkadaşlar. Çok önemli. Kesler bitirdik. Ve bay bay.